Evet arkadaşlar, selamlar. Gördüğünüz üzere hop şöyle nasıl göstereyim. Rebel Moon için hazırız. Asi ayı için ama bu ayı değil, diğer ayı. Ee, şu asi ayı için hazırız. Ben biraz geç yetişebildim bugün filme. O yüzden ancak şimdi oturup izleyeceğim ikisini arka arkaya. Ondan sonra düşüncelerimi sizle paylaşacağım. Hadi film izleyelim.
Evet, işte esas planım buydu. O gün e, filmi ilk izlediğim gün tutup direkt böyle bir video çekip yayınlamak vesaireydi ama o gün zaten filmi geç izlemeye başlayabildim. Üstüne geç saatte bitirdim. Üstüne iş çıktı vesaire bilmem ne derken bugün ayın oldu e, dördü, dört Ağustos iki bin yirmi dörtteyiz. Ben ancak oturdum filmle ilgili bir şeyler söyleyebilecek vakti buldum. E, gönül aynı gün olsun isterdi ama olmadı. O yüzden o kısmı da size bir hafifçe göstereyim istedim. Çünkü başlangıcını yapmıştım. Amacım oydu ama olmadı. E, bugüne kaldı. Neyse, gelelim biz filmimizi incelemeye. Rebel Moon The Director's Cut Part, e, Chapter bir ve Chapter iki olmak üzere, e, Chalice of Blood ve Curse of Forgiveness olmak üzere aynı gün Netflix'te iki Ağustos'ta yayınlandı. Biz de oturup izledik filmi. Eşimle birlikte izledik. Çok da eğlendik. Çok güzel bir yedi saate yakın süre geçirdik. E, şimdi filmi incelemeye başlayalım. Biraz yorgunum, o yüzden böyle sesim az geliyorsa kusura bakmayın. Filmin hikayesiyle başlayalım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Hikaye bazında P G on üç versiyonlarla bu R-rated versiyon, Director's Cut arasında muazzam bir fark, hatta bir fark yok diyebilirim. Yani sadece ufak tefek evet farklılıklar var ama hani bunlar, e, hikayenin başlangıcını ve sonunu etkileyen şeyler değil. Eğer P G on üç cut'ları izlediyseniz hikayenin gideceği noktayı, başladığı noktayı ve gideceği noktayı zaten biliyorsunuz demektir. Ama siz bunu daha detaylı öğrenmek istiyorsanız burada Director's Cut var. Daha detaydan kasıtlara da yavaşça gireceğim. Çünkü bazı noktalarda film istediğimi verirken bazı noktalarda beklediğimi vermedi. O yüzden bunlara da hafif değineceğim. Burada şöyle bir şey var. Hani Netflix daha peşin peşin, daha Zack ilk anlaştığı zaman bu Rebel Moon filmi için bir R-rated cut yapmasına izin veriyor. Hani daha filmi çekerken evet bir de kendi versiyonunu yayınla, sana izin veriyoruz diyorlar. Ancak burada bir hani G L, e, Justice League olayını beklemeyin. Çünkü Justice League'de bambaşka bir mevzu vardı. Hani o filmin iki bin on yedi versiyonu gelip Joss Whedon tamamladı. Tamamladı demek değil, baştan çekti demek daha doğru zaten de. E, bambaşka bir film verdi ve hani, e, Zack'in filmi bambaşkaydı. Zaten bu da iki bin yirmide yayınlandığı zaman da bunu gördük. Hani en basitinden şöyle bakabilirsiniz. G L on yedi bittiği yerde Steppenwolf'u Parademon'lar alıp Apokalips'e geri dönüyor. E, Apokalips zaten hiç görmüyoruz ama işte Boom Tube'le bir yere geri gidiyorlar. Apokalips olduğunu varsayıyoruz, geri gidiyorlar. E, ve filmin sonunda sadece bir post credit sahnesinde Lex Luthor'u işte Deathstroke'la konuşurken görüyoruz. Neden bizim de bir takımımız olmasın tarzında bir konuşma yapıyor. Yani belki bir nebze çok küçük bir ihtimalle hani, e, Injustice League'e böyle bir hazırlık yapıyor tarzı bir durum var. İşte Legion of Doom daha doğrusu diyeyim. Ona bir hazırlık yapıyor tarzı bir durum var ama hani Gerçekten no, gittiği bir nokta yok ama işte Zack Snyder's Justice League geldiği zaman gördük ki işte hani sadece Darkseid'ın istilasına kapı açmıyor. Bunun yanı sıra işte Wonder Woman'ın yeni filmine kapı açıyor. Batman Solo filmine kapı açıyor. Aquaman filmine kapı açıyor. Flash filmine kapı açıyor falan. Hani o evrende bir açılma noktası gibi bir şey yaratıyordu. Ama burada öyle bir fark yok yani onu beklerseniz yanılırsınız. Çünkü zaten burada daha baştan konuşulmuş bir mevzu var. Netflix daha ilk baştan tamam bir kendi versiyonunu yap, bir de bizim için bir versiyon yap diyor. Buradaki tek fark aslına bakarsanız filmdeki e, gore sahneler, böyle hani vahşetin işte kanın vesairenin coştuğu sahneler, bir de seks sahneleri. Bunun dışında aslında çok büyük bir fark yok. Var mı? İşte atıyorum bir Ares karakterinin geçmişini daha çok öğreniyoruz. İşte nereden geldiği, nasıl oldu, aslında bir prens olduğu vesaire gibisinden şeyleri daha çok öğreniyoruz. Ee, beklediğim şekilde mesela bir Taran, bir Nemesis'in, bir işte Milius'un, e, Bloodaxe'ların vesairenin geçmişlerini öğrenemedik ama bunlara ayrıca bir noktadan değineceğim. Hani neden acaba öğrenemedik? Belki de bir sebebi var, bilmiyorum. Ee, yani biz bir Ares'in geçmişini daha fazla öğrendik. Kora'nın geçmişini daha fazla öğrendik. Jimmy'nin geçmişini kısmen daha fazla öğrendik. Ee, biraz kraliyet ailesinin geçmişiyle ilgili fikir edindik. Hani kral nasıl o aşamalardan gelip de işte bir Tyran'dan, bir işte tirandan böyle daha yumuşak bir adama geldi. İşte nasıl kızına krallığı bırakmaya karar verdi. Oradan işte e, Balisarius'un intikamına, intikam demeyeyim de onu sırtından bıçaklamasına kadar geçen süreci biraz daha ayrıntılı bir şekilde öğrendik. Ama onun dışında diğer hiçbir karakterin geçmişiyle ilgili bize çok fazla bir bilgi, yani P G on üç Cut'tan daha fazla bilgi vermedi film. Bu biraz benim için hayal kırıklığı oldu, doğru söyleyeceğim. Hani e, açıkçası diğer karakterleri biraz daha iyi tanımayı istemiştim. Ama onun sebebine değineceğim. Onun sebebine de şöyle değineyim. Şimdi Rebel Moon evreni evet film olarak başladı. İki film olarak başladı. Şu an işte Bloodaxe'ların geçmişini anlatan bir çizgi roman serisi var. E, filmlerin kitapları yayınlandı. Birincisi Türkiye'de yayınlandı. İkincisini hala bekliyorum. Umarım yayınlanırsa. E, eksik parça yayınları yayınlamıştı. Yanlış hatırlamıyorsam. İkincisini de alıp okumak istiyorum. E, bunun yanı sıra Jimmy'lerin geçmişini anlatan e, bir podcast yayınlandı. İlk bölümü şu an Spotify'da var. İkinci bölümde bu aralarda bir yerde gelmesi gerekiyor. E, ne zaman gelir tam olarak bilmiyorum. Ama sanırsam haftalık yayınlanacak yanlış hatırlamıyorsam. Ya benim anladığım şu buradan, bu evren sadece filmler bazında yürümeyecek. İşte belki animasyon diziler, oyunlar, çizgi romanlar, kitaplar, podcastler vesaireyle büyüyeceği için yani filmler sadece bir hikaye anlatırken yan hikayeler belki de buralara eğilecek. Belki de işte Taran, Nemesis'in vesairenin diğer geçmişlerini bu e, medyalar aracılığıyla öğrenecek olabiliriz. Yani Bloodaxe'lar sonuçta çizgi roman serisiyle o noktaya nasıl geldikleri anlatılıyor şu anda. Ben normalde Prestige'den siparişini vermiştim ama iptal etmiş, paramı iade etmişler. Niye gelmeyecek bilmiyorum açıkçası. Başka bir kaynaktan bulabilirsem de alacağım ama şu an için alabileceğim bir yer yok. O yüzden okuyamadım henüz. Ee, yani bu karakterlerin de background'unun bu şekilde anlatılacağına kanaat getirdim. Filmin aksiyon kısmına gelelim. Ee, İlk iki videoda hatırlarsanız yani Rebel Moon Part bir ve Part ikiyi incelerken e, şöyle cümleler kullanmıştım.
Dövüş sahnelerinde bana sorarsanız hiçbir sıkıntı yok. Birbirinden akıcı güzel dövüş sahneleri var. Ancak orada da bence filmin R-rated ile P G on dört arasındaki farkı ortaya çıkıyor. Yani bazı şeyler efektle vesaireyle hani ya efekti sonradan eklenecek ya da bu efekti çıkarılmış hali. Hani böyle ya nasıl diyebilirim, hani kol kırılıyor ama onu hissetmiyorsunuz sanki. Böyle biraz daha yumuşatmışlar. İşte bakıyorum Kora veyahut da herhangi bir karakter kılıcı bir çağ sallıyor ya, adamı kesiyor ama kan yok. Şimdi veyahut da işte yumruğu vuruyor ama böyle orayı bir hızlandırmışlar. Böyle bir adam dönüyor falan, direkt ağzından bir kan sıçramıyor, bir şey olmuyor. Ne bileyim işte bir sağ solu yamulmuyor.
Ve haklı çıktım. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, yani tam olarak beklediğim oldu. İşte gerçekten baltayı vuruyor ve kan çıkmıyordu orada. Bu sefer baltayı vuruyor ve kan çıkıyor. İşte kılıcı saplıyor ve işte silah sıkıyor ve kafa patlıyor falan böyle. Hani Zack burada hiç geri vites yapmamış. Yani Cinder'ın ölümünden tutun da normal bir köylünün ölümüne kadar. İşte hepsinde olabilen tüm vahşeti göstermiş. Yani bu belki size ağır geliyor olabilir ama hani bu gerçekçi bir şey. Şimdi birine bir kılıç sallayıp da kafasına kurşun sıkıp da hani böyle onun işte güller açarak ölmesini bekleyemezsiniz. Tabii ki kafa patlayacak. Tabii ki kanlar çıkacak. Bu zaten hoş bir şey değil. Filmde hoş bir şey gibi de gösterilmiyor. Hani arada fark var. Yani sadistçe anlatılmıyor bu mevzu. Sebep sonuç ilişkisi şeklinde işleniyor yani. Evet, kafaya kurşun sıkarsan, ne bileyim koluna kılıç sallarsan kesersin abi, bu kadar basit bir şey. Yani hele ki o kadar üstün teknolojilerin olduğu, işte ne bileyim parlayan kılıçların vesairenin olduğu bir evrende illa kesersin. Hani ve burada silahların şöyle bir olayı var. Ee, işte yani Star Wars'tan örnek vereceğim. Stormtrooper'lar böyle sürekli beş metre öteki adamı nişan alamıyorlar falan, böyle iyi ateş edemiyorlar gibi bir mevzu var ama buradaki silahlar ışın atmıyor. Dikkatli bakarsanız eriyik böyle erimiş bir metal tarzı bir şey atıyorlar. Giderken de ivme kaybedip aşağı doğru düşüyor. Yani çok uzun menzilli atamıyorlar belki de ve atabilenleri farklı silahlar. Veyahut da ışın kılıcı yok da işte böyle o glowing blades diyebileceğimiz böyle ısıyla parlayan kılıçlar var ve onları tutmanın bir bedeli var. İşte Kora bir sahnede çıplak elle tuttuğu zaman eli yanıyor. Sağa sonra orayı sarmak zorunda kalıyor falan. Yani ona özel bir eldiven giymen gerekiyor. Nemesis'in kılıçları yine öyle. Kendi kolunu kesip yerine o robotik kolları takarak işte atalarının içinde binlerce yıllık artık neyse ne kadar uzunsa içinde e, kılıç bilgisini barındırdığı zımbırtıları takarak, yani o gauntletleri takarak o kılıçları kullanabiliyor. Hani öyle tutup da dümdüz hadi bunu parlatayım, çalıştırayım diyebileceğiniz bir şey değil. Yani bu tabii Star Wars'ta da tam olarak böyle. Yani ışın kılıcını bir Jedi değilseniz, güce hakim değilseniz kullanmak çok zor. Her ne kadar Disney'de bu artık öyle olmasa da sokaktan biri geçen geçen biri de kullanabilir o hale gelmiş olsa da normalde öyle değildi yani. Hani çünkü ucunda fiziksel bir şey hissetmediğiniz bir kılıcı salladığınız zaman kendinizi doğrama ihtimaliniz çok yüksek. Yani fiziksel bir şey varken bile bir bıçağı kılıcı sallarken kendinizi elli yerden kesebilecekken bir ışın kılıcı da paramparça edebilirsiniz. Hani bu Star Wars'un orijinal lore'unda böyleydi ama Disney'den sonra bu değişti. Neyse, konumuz Star Wars değil ama hani böyle bir sebep sonuç ilişkisi kurmaya çalışıyorum. Silahlar, kullanımları ve kullanıldığı zaman olduğu şeyler konusunda. Rebel Moon bence bunu oldukça iyi işlemiş. Filmi R-rated yapan şeylerden biri de yani seks sahneleri.
Kora özelinde iki ayrı seks sahnesi gördük. Yani çok değinmek istemiyorum. Neyini açıklayayım yani işte var. E, o kadar. Filmin müziklerine geçeyim. Ben müzikler üzerine de çok konuşmak istemiyorum. Zaten böyle hani müzik uzmanı bir adam değilim ama ilk filmden çok farklı müzik yok. Tom Holkenborg yine e, aynı müzikleri daha uzun bir şekilde kullanmış. E, güzel filme uyuyorlar. Hani akılda kalıcı olan dediğim gibi Nemesis'in müziği tarzı müzikler var. Zaten Spotify listemde de var. O müzikleri sürekli dinliyorum ama hani böyle ee, üzerine çok diğer filmden sonra söyleyebileceğim ya şurada da şunu kullanmış, muazzam olmuş falan işte bir ne bileyim Zack Snyder Justice League'deki işte Flash'ın zamanı geriye alma sahnesi gibi bir mevzu yok yani hani oradaki bir e, ekstra bir müzik gibi bir müzik yok ama müzikler bence gayet güzel. Bu tarz bir space opera diyeceğimiz bir filme uyan e, epik güzel film müzikleri var yani ben müzik üzerine çok fazla bir şey söylemiyorum, sadece bu kadar diyebilirim. Ya internette çoktan görüyorum işte Collider falan film yayınlandıktan üç saat sonra e, filmin ne kadar işte vasat veyahut da kötü olduğu üzerine tweet atmış, işte makale yayınlamış falan. Abi filmin ikisinin toplamı yedi saat zaten. Yayınlandıktan üç saat sonra hangi ara yedi saatlik filmi izledin de üzerine bir fikir edindin de hangi ara o makaleyi yayınladın. Ya bu çok belli. Sen öncesinde hazırlamışsın, salak gibi süreye bile bakmamışsın. Çat diye makaleni yayına koymuşsun. Yani bunun başka hiçbir açıklaması olamaz. Çok da komik kalıyorlar. O yüzden buna çok bir önem vermek istemiyorum. Çünkü nefret etmek isteyen zaten izlemeden edecek yani. Herhangi bir sebebe ihtiyacı yok. Kalkacak diyecek ki işte Star Wars çakması, Seven Samurai çakması falan. Halbuki biraz geriye dönük röportajları okusa zaten o filmlerden esinlendiğini vesaire her şeyi okuyabilecek. Veyahut da işte hani Star Wars bile bir şeyin çakması iken sen tutup hani bu da Star Wars çakması demem. Veyahut da ortada Magnificent Seven diye bir film dururken hani buna tutup böyle bir atıfta bulunmam falan. Zaten senin hani cahilliğini artı sadece böyle bir internetten gelen bir gaza nefret etme isteğini gösterir. O yüzden onlara hani dikkat alıp da çok bir şey söylemek istemiyorum. Nefret etmek isteyen zaten edecek. Adam gelecek diyecek işte slow motion var filmde. E ya ben henüz gitmedim ama işte gidenlerden duyuyorum. Ama Wolverine and Deadpool filminde, Deadpool and Wolverine filminde bir çuval e, slow motion sahne varmış ama bir kişinin internette tutup da bununla ilgili böyle isyan ettiğini göremezsiniz. Çünkü olay filmde ne olduğu değil, filmi kimin çektiğiyle alakalı olduğu için. Şimdi Deadpool and Wolverine filminin bir yönetmenini sorsam eminim o internette yorum yapan kişilerden yüz kişiden doksan beşi ismini söyleyemeyecektir. Hani dediğim gibi onlar için böyle internette itelenen bir şey varsa onu alıp hadi hep birlikte bunun üzerinden nefret saçalım işte abi ne kadar kötü, abi ne kadar vuralım falan şeklinde yaşadıkları için çok ciddiye almak istemiyorum. Çok da böyle bir şey söylemek istemiyorum. Film bence gayet güzel. Yani slow motion sahnelerin kullanımı da güzel. Bazı detayları, savaşın kaotikliğini, ee, bir tarlayı bile sürmenin, çalışmanın ne kadar zor olduğunu göstermesi açısından, hani bir komün yaşamı, bir birlikteliği göstermesi açısından gerektiği yerde her gerektiği şekilde kullanılmış. Yani bu sizin hoşunuza gidebilir, gitmeyebilir. Yönetmenin hoşuna gitmiş, yapmış arkadaş. Yani dediğim gibi benim de filmden mesela beklediğimi alamadığım şeyler olduğunu söyledim size. Hayal kırıklığı yaşadığım yerler de oldu. Mesela ben Tarak en sevdiğim karakterdi. Gidip de hani böyle <laughs> neyse işte e, Güzel bir hanımefendiyle kendisinden çok yaşça büyük duran bir hanımefendiyle birlikte olunca böyle şaşır. Ya beni ilgilendiren bir şey değil tabii sonuçta filmin içindeki çok önemsiz küçük bir sahne belki ama hani yani sırf bu yüzden de kalkıp ne kadar bok gibi film falan deyip taşıyacak halim yok. Yani o yüzden sadece olan oldu, beni de ilgilendirmiyor deyip geçiyorum. Hani sonuçta e, çocuk istismarı değil abi, hayvan istismarı değil yani. Bunlardan biri olsa sinirlenirdim, canım sıkılırdı, bir daha da izlemezdim. Hani o konuda da bir çizgimi çekerdim yani, yapabilirim en azından bunu. Ha, filmde öyle bir şey yok, o yüzden beni ilgilendiren bir şey değil. Gelelim film üçüncü filme nasıl bir kapı açtı veyahut da üç ve dörde belki beş ve altıya bilmiyoruz ne kadar olacak sonuçta ama hani film sonuçta bir noktaya kapı açtı. Prenses Issa'nın yaşadığını. Zaten dediğim gibi bu P G dörtten de bildiğimiz bir şey. Prenses Issa'nın yaşadığını biliyorduk. Ee, Noble'un yani oraya sonra geleyim de yani Prenses Issa'nın yaşadığını öğrendik ve işte bu sefer Kora ve arkadaşları onu bulmak için yola çıkacaklar. Hani Issa'nın kim olduğuna dair teoriler üretebiliriz. Hani ben mesela Sam karakterinin olabileceğini düşünüyordum ama film ona dair hiçbir şey vermedi. Hani sadece öyle bir hani Sam hep o köyde mi doğdu büyüdü veyahut da Issa'nın ölümünden sonra mı doğdu? Hani bir arada bir zaman çizgisiyle ilgili net bir şey olmadığı için ben bir, öyle bir hissiyat almıştım. Çünkü ilk Jimmy ile konuştukları sahnede işte o Seer'in kendisi tarzı bir cümle kuruyordu. Sanki tanıyormuş gibi konuşuyordu. Hani bir bağ varmış gibi konuşuyordu. Belki de var, belki de yok, bilmiyorum. Hani ama şu an için hani o teorimi böyle destekleyecek ekstra bir şey bulamadım açıkçası bu filmlerde. Ee, yani üçüncü film tamamıyla Issa'nın bulunup geri getirmesi. Zaten Issa karakterinin hani biraz daha böyle yine kabaca filmde öğrendik ki Mesihvari bir karakter, yani eski bir prensesin isminden alınmış. İşte tekrardan galaksiye barış getirmesi bekleniyor falan filan. Yani klasik Mesih unsuru bir küçük bir kıza yüklenmiş bu sefer. Ee, yeni bir şey mi değil ama e, güzel işlenmiş mi? Evet. Ya üçüncü filme bu noktadan kapı açıyor. İşte ölen karakterler yine aynı. Nemesis e, ve Gunner ve köydeki birçok adı geçmeyen köylü ölüyor. E, Noble öldü. Yine onda bir değişiklik yok. Bu sefer artık geri dönmeyeceğini düşünüyorum ki zaten şeyde gösteriyorlar orada. E, Balisarius'u gösteriyorlar. Bu sefer yani filmin sonunda Balisarius'un da bir sahnesi var ve onun herhangi bir şekilde Noble'u geri getirmek gibi bir planı yok. Başka bir yoldan ilerleyecek belli ki. Ee, çekilecek yani Netflix'le Zack'in arasında gayet iyi bir ilişki var. Bu zaten ortada. Adamlar hani tutup da baştan al kendi versiyonunu çek diyebilecek noktadalar. Ee, bunun yanı sıra işte şu an bir Norse mitolojisi anima- animasyonu geliyor. Twilight of the Gods geliyor. Ee, Army of the Dead'in devamını çekmek istiyor Zack, Planet of the Dead'i ama Netflix duyduğumuza göre hani bir an önce Rebel Moon üçün gelmesini istiyor. Yani önceliği ona vermek istiyor ama arada kısa bir film çekeceğim demişti. Yani hani böyle hiçbir özel efektin olmadı. beş dakikada çekebileceğim film, hani o biraz şaka manasında söyledi diye düşünüyorum. Tabii ki beş dakikada çekmeyecektir ama hani özel efektlerle post prodüksiyonda uğraşmayacağı daha basit bir film çekmek istiyor. Hikaye odaklı film çekmek istiyor belki de. Bilmiyoruz ne çekecek, ne olacak. Onunla ilgili çok fazla bir ayrıntı yok. Ama Netflix'le olan ilişkisi daha devam edecek gibi gözüküyor. Kendi aralarında güzel bir ilişkileri var ki Warner Bros'la görüşmeleri de devam ediyor. Bunu da söyledi. üç yüz için, üç yüzün devamı için, bir dizi çalışması için Warner Bros ulaşmış Zack'e. Orada da bağları tekrardan onarıyorlar gibi bir durum var. Ya Hollywood'da istenen bir yönetmen. Bu ortada artık hani aksini istediğiniz kadar sabaha kadar söyleyebilirsiniz ama gerçekler ortada. İşte Netflix istiyor, Warner Bros istiyor. Yarın Paramount da ister, Sony de ister. İster yani hani bu böyle gidiyor.
O yüzden bu ilişkinin iyi devam edeceğini ve hani bize Rebel Moon üç, dört, belki beş, altını bilmiyorum artık hani e, bir şekilde Netflix üzerinden geleceğini düşünüyorum. Filmin fiziksel medya olarak çıkma ihtimalinden de bahsetti Zack. E, Criterion Collection biliyorsunuz birçok filmin işte yönetmen versiyonlarını falan yayınlayan bir e, mecmua yayın evi demeyeyim de artık işte D V D, V C D, işte Blu-ray basan bir firma. Ee, onlar hani böyle bir, böyle bir talep olursa Netflix'ten daha önce bazı filmleri basmışlar. Ee, onların mail adresini de aşağıda yayınlayacağım. Ben kendilerine mail attım. Böyle bir talepte bulundum. Hem Rebel Moon hem Army of the Dead için. Ee, mümkünse eğer yayınlarlarsa sevinirim diye. Sizler de atarsanız eğer böyle beklentiniz varsa güzel olur. Ben fiziksel medya koleksiyonu yapan bir insanım. Benim koleksiyonuma güzel bir katkı olur diye düşünüyorum. Hani böyle sah- sahte saçma sapan kaplar alıp koymaktansa orijinalini alıp koymayı tercih ederim. Ee, Netflix ilişkisi de bu yönde diye düşünüyorum. Yani kabaca Zack Snyder ve Hollywood arasındaki ilişkinin bu yönde gittiğini ki aynı zamanda e, şu Arap şeyhi mi diyeyim artık, zengini mi diyeyim neyse bilmiyorum da her neyse. E, Turki Alalshikh'in de Zack'le bir anlaşma yaptı ve işte bir U F C filmi çekeceği konuşuluyor. Kendisinin böyle bir beyanı var. Böyle bir isteği var en azından. Ama gerçekten bir anlaşma yaptılar mı? Böyle bir film çekecekler mi? Sırada böyle bir şey var mı? Onu da bilmiyoruz. Onu da zamanla göreceğiz. Zaten konumuz şu an o değil. Şu an Rebel Moon. Ama hani sadece Netflix üzerinden ve Zack'in şu an gelecekte yapabileceği film üzerinden kısa bir konuşma yapmak istedim. Ya benim diyebileceklerim bunlar. Ee, ha böyle filmin hikayesi ve varabileceği yerler üzerine daha ayrıntılı konuşacağım video çekmek istiyorum ama üzerine birkaç defa da izleyip düşünmem, notlar çıkarmam lazım. Şu an sadece ilk izlenimim üzerinden sizlerle bir şeyler konuşmak istedim. Yer yer spoilerlar var. O yüzden hani videonun başlığında da bunu belirteceğim. Spoiler olduğunu belirteceğim ama hani esas istediğim video bu değil. Yani bu kabaca çekmek istediğim video. Vakit bunda daha değerli, toplu, detaylı bir şeyler çekmek istiyorum ama siz de böyle abi şunu kaçırmışsın, şunu görmemişsin belki diyebileceğiniz şeyler varsa lütfen yorumlarda yazın. En azından onlardan lan aha harbiden bu da varmış deyip çıkarabileceğim bir şey varsa onun üzerinden de belki ilerlerim. Hani filme bir de o gözle bakarım diye düşünüyorum. Ee, onun dışında yani videoyu beğenin, sağda solda paylaşın. Kanala abone olun. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.